إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Gaziantep'te Hoşgör Fatih Kur'an Kursu öğrencisi on altı yaşındaki Merdan Ahmet Bayramoğlu, yirmi Eylül'de Libya'da düzenlenecek Uluslararası Dünya Hafızlık Yarışması'nda Türkiye'yi temsil edecek. Geçtiğimiz yıl İstanbul'da yapılan kırk birinci Hafızlık Yarışması Türkiye finalinde birinci olan Bayramoğlu, hocası Mustafa Çiloğlu ile yoğun bir hazırlık süreci geçiriyor. Gaziantep İl Müftüsü Doktor Hüseyin Hazırlar, genç hafıza başarı dileklerinde bulunarak sadece Gaziantep'in değil ülkemizin gururu oldu dedi.
Ben öncelikle Hafız Merdan Ahmet evladımızı, hafızımızı yürekten tebrik ediyorum. Geçtiğimiz yıl Kur'an kursu öğrencileri arasında düzenlenen, iki bin yirmi beş yılında İstanbul'da Çamlıca Camii'nde düzenlenen hafızlık yarışmasında Türkiye birincisi olarak şehrimizi, Kur'an kursumuzu gururlandırmıştı. Kendisi Hoşgör Fatih Kur'an kursu öğrencisi. Orada hocalarımızın emekleriyle, gayretleriyle, özverileriyle çok güzel bir başarı elde etti. Çok güzel bir hafızlık yaptı. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığımız e, Türkiye yarışmalarında derece alan öğrencileri de kendi aralarında elemek suretiyle de onları uluslararası yarışmalara dahil ediyor. Hafızımız e, Musafları İnceleme Kıraat Kurulu Başkanlığı tarafından yapılan elemelerde de başarıyı elde ederek e, Libya'da düzenlenecek olan uluslararası hafızlık yarışmasında sadece şehrimizi, sadece Kur'an kursumuzu değil, inşallah ülkemizi temsil edecek. Ee, orada da inşallah güzel neticeler almasını, e, güzel başarıyla dönmesini ümit ediyoruz. Ama hamdolsun sevinçliyiz şu açıdan. Hoşgör Fatih Kur'an kursumuz e, sadece e, ilimizin değil, bölgemizin, ülkemizin en nitelikli, en kaliteli e, hafızlık eğitimi veren, bunu, bu noktada e, başarılarıyla da bir gelenek oluşturan kursumuz oldu. E, uluslararası yarışmalara giden daha önce öğrencilerimiz oldu. Şimdi o zincirin halkası kopmadan devam ediyor.
Merdan Ahmet Bayramoğlu ise hedefinin Libya'daki yarışmada da birinci olarak dönmek olduğunu ifade etti.
Ülkemizde birinci olduktan sonra şimdi uluslararası yarışmam için Libya'ya gideceğim. İnşallah Libya'da ülkemizi, mil-, e, memleketimizi ve kursumuzu çok güzel şekilde temsil edeceğim. İnşallah Rabbim İstanbul'da birinci olduğum gibi Libya'da da beni birinci etmeyi nasip etsin.
صدق الله العظيم.